Değerli arkadaşlar, Sayın İMO Başkanım, e, sayın panelistler, sayın hocalarım ve meslektaşlarım, e, İnşaat Mühendisleri Odası öncülüğünde sizlerle bin dokuz yüz altmış iki yılından beri burada e, gerçek bu, bugün olduğu gibi on sekizinci Teknik Kongreyi ve sergisini de tamamlamış bulunuyoruz. Bu doğrultuda inşaat mühendisliğinde geçmişten geleceğe başlığı altında çeşitli temaların işlenmesi e, ve birçoğu da başarıyla e, işlenmesi gerçekleşmiştir. Düzenlenen panel ve ot-, panel ve oturumlarda konusunda uzman katılımcılar tarafından sunulan görüş ve önerilerin tüm meslektaş ve ilgililerce kayda değer bulunduğundan eminiz. Ee, önemli bir beklentimiz kongre tartışmalarının ve kongrede sunulan başarımların ve kongre çıktılarının kamu, üniversiteler ve özel sektör ve diğer paydaşlar tarafından dikkate alınacağı ümidindeyiz. Kongre ile ilgili bir, birkaç notu burada dile getirmek istiyorum. Ee, çevrim içi izleme e, sayısı e, kayıt olarak dört bin gözükmekte. Ancak e, bir kişinin, ki ben de bunların arasındayım, beş veya altı kez e, dahil olduğu düşünülürse en az e, beş yüz veya üstü e, bu salonda bulunanlar kadar bir sayı e, kongremiz tarafından izlendiği e, görüşü var. E, salonların doluluğu ve panellerin e, çok anlamlı konuları ve işlenen ve açıklanan fikirler ve e, konuların çeşitliliği, derinliği, sunumlardaki ve sunucuların gençliği, katılımcıların da meslek olarak uzmanlık alanı içinde zenginliği ve İ M O'nun teknik destek ekibinin yüksek performansı, İ M O'nun örgütlülüğü, işbirliği ve gücünü burada salonlarda birlikte yaşadık. Bunların, bu, bu nedenle ben açılış konuşmamda ayrıntıya girdiğim fakat burada tekrar dile getirmek isterim ki öncelikle panel moderatörleri ve panele katılan çok değerli uzman arkadaşlarımız <clears throat> ve zorlu pandemi yıllarından sonra bir araya geldiğimiz bu ortamda İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü ve e, bu merkezdeki e, bizlere hizmet veren arkadaşlarımız. Oturum başkanlıklarını üstlenen çok değerli katılımcılar ve teknik kongremize davetli konuşmacı olarak gelen ve isimleri kitapta da yer alan Burada şimdilik zaman açısından isimlerini zikretmeden geçeceğim çok değerli konuşmacılar ve kongremizin bir yıldan fazla süre içerisinde yürütme, düzenleme, danışma, bilim kurulu üyeliklerini yürüten ve bütün bu yükü de bir odak noktası olarak gerçekleştiren sekreteryaya teşekkür ediyorum. Sponsorları unutmuyoruz ve en önemlisi de tekrar etmek istiyorum ki Tamer Başkan, Taner Başkan da bize açılış konuşmasında söyledi. on sekiz yıl sonra atılımlar gerçekleştireceğimize inanıyorum. on sekiz yıldan sonra gerçekleştirdiğimiz on sekizinci kongre sonrasında ve başarılarla bilgilerimizi paylaştığımız ve ülkemizde inşaat alanında e, konuşma içerisinde yer alan halkımıza, toplumumuza daha iyi bir ortam sağlamak amacıyla
Sayın Ahmet Cevdet Yalçıner'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kapanış konuşması için İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Taner Yüzgeç'i buraya davet ediyoruz.
Değerli meslektaşlarım, e, bu saatinde e, çok uzatmayayım.
Sekiz yıl boyunca gerçekleştirememiş olmamızın sebeplerinden birisi de her alt grupta, her alt e, dalda veyahut da uzmanlık alanında veyahut da mühendislerin, inşaat mühendislerinin ilgi duyduğu e, faaliyet alanlarında veya faaliyet gösterdiği alanlarda e, çeşitli e, bilimsel, teknik e, aktiviteler gerçekleştirdik. Bu aktiviteleri gerçekleştirmiş olmanın e, böylesi bir kongreyi gerçekleştirmekte e, nasıl diyeyim, gerçekleşmesine e, çok e, imkan sağlayamayacağını düşünmekteydik geri planda. Yani kastım şu, ilginin, böylesi bir teknik kongreye karşı e, ilginin, böylesi bir teknik kongrede sunulacak e, veya e, gönderilecek bildirilerin niteliğinin tartışma götürebileceği kaygısıyla belki on sekiz yıl boyunca yapmadık. Ama ben bu teknik kongrede gördüm ki e, bu ezberimiz bozuldu. E, oldukça yüksek nitelikli e, bildiriler sunulduğunu, geldiğini gördüm. E, dün e, Feyza Hoca'nın bir tarifi vardı. Yani e, alt dallardaki uzmanlıklarla alakalı e, olmak üzere eğer mesleğin genelini, temelini, kavram bilgilerini e, ne sahip değilseniz alt uzmanlık alanlarındaki e, bilginiz, beceriniz veyahut da e, mühendis kategorisine çıkmanız çok o kadar mümkün olmuyor. Olmaz e, diye bir tarifi vardı. Dolayısıyla o tarifi ben bugünkü kongremizin e, mühendisliği, inşaat mühendisliğinin e, genelini kapsayan ve her dal, dalında burada son gelişme Son araştırmalarını burada yansıtabildiği ve dolayısıyla her dalında birbiriyle bir bilgi e, transferi içerisinde olabildiği bu platformun e, yani çok da uzun süreler teşkil etmeyen zaman dilimlerinde birkaç yılda bir gerçekleşmesi gerektiği düşüncesindeyim. İnanıyorum yönetim kurulumuz da böyle düşünüyordur. Düşünecektir. E, teknik kongrelerin on dokuzuncusu, yirmincisi e, kısa zamanlar içerisinde çok da uzun aralar vermeden gerçekleşecektir. E, çok teşekkür ediyorum değerli hocalarım. Pencere açtınız, nefes aldırdınız bize, görmemizi sağladınız. Ee, her ne kadar süs olarak ifade etse bile ben o hocam, <laughs> bizim için son derece kıymetli bir e, oturum oldu. E, ağzınıza sağlık. Teşekkürlerimi iletiyorum yönetim kurulu adına ve hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, on sekizinci Teknik Kongre Başkanı Sayın Ahmet Cevdet Yalçıner'i tekrar buraya alıyoruz. Buyurun.